Sevgili arkadaşlarım, güzel öğrencilerim, herkese selamlar, sevgiler. Umarım herkes iyidir, umarım her şey yolundadır. Sevgili arkadaşlarım, bugün 3 adım denemelerinden ikinci adımın TYT denemelerini çözmeye başlayacağız. Herkes hazırsa hadi başlayalım. 5'te 5 yapalım. İlk sorumuz sanat felsefesiyle ilgili bir soru. Bakalım bize neyi sormuş? Demiş ki buna göre, yani parçaya göre sanat ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Bakalım hocam. Bir insan etkinliği olan sanat birçok farklı alanda, farklı tekniklerle, farklı dönemlerde ve farklı bakış açılarına bağlı olarak karşımıza çıkabilir. Güzele ulaşma amacıyla yapılan bir resimde, heykelde, yazılan bir şiir ya da üretilen bir bestede bir sanat eseri niteliğini taşıyacaktır. Şiiri okuyan iki kişiden biri duygu seline kapılırken diğeri hiç etkilenmeyecektir. Bu da sanatın öznel olduğunu bize gösterecektir. Bu şiirin sanatsal değerinden bir şey kaybettirir mi? Kaybettirmez. Nitekim bugün hiç beğenilmeyen bir resim binlerce yıl sonra bir başyapıt olarak değerlendirilebilir. Bu sanatın kalıcılığını gösterir. Bu sanatın bize aynı zamanda zamana meydan okumasını, evrenselliğini gösterir. Gerçi evrenselliği tüm zamanlar için geçerli olmasını gösterir. Şimdi şıklara bakalım. A şıkkı zamanı aşan bir nitelikte etkinlik olduğunu söyleyebilir miyiz? O halde son paragrafımızı buna uyarlayabiliriz. Ne diyordu? Binlerce yıl sonra bir başyapıt olarak değerlendirilebiliyor. Zamana meydan okuyor. Zamana meydan okuması onun kalıcılığını gösterir. Dolayısıyla buna ulaşabiliriz. Peki alımlayıcı, yani özne tarafından farklı yorumlanabilir mi? Yorumlanabilir. Biri duygu seline kapılır, biri hiç hoşlanmayabilir. Peki estetik bir kaygı sonucunda mı oluşturur? Evet hocam, güzele ulaşma amacı vardır. Para kazanmak ya da başka bir amaç için bahsedilmediği için, güzeli ortaya koyma amacı olduğu için estetik kaygıdan bahsedebiliriz. Duyguya bahsettik mi? Yani duygudan daha doğrusu bahsedildi mi? Duygu seli derken hocam ondan bahsedildi. Ele gitsin. Peki toplumsal bir ihtiyaçtan bahsettik mi? Hayır hocam. O halde ilk sorumuzun cevabı E şıkkıdır. Geçelim 12. sorumuza, bizim için de ikinci soruya. 12. sorumuz felsefi sorularla ilgili bir soru. Dikkat ederseniz geçen yıl felsefi sorularla ilgili bir soru geldiği için tüm denemelerde felsefi soruları görüyoruz. Bakalım felsefi sorularla ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşabiliriz? Gündelik yaşamın soruları çoğu zaman edimlerimizle ilgilidir ve pratik yaşama aittir.
Felsefe soruları ise bakın burada gündelik soru ile felsefe soru arasında bir karşılaştırma yaptı. Felsefe soruları ise gündelik yaşamın uğraşlarından öte insanın, evrenin, varlığın, şeylerin neliğine yöneliktir. Neliğine mi? Evet hocam, neliğine. Neliğine derken özüne yöneliktir. Unutma, bir şeyin özüne ve mahiyetine yöneliktir diyor. Kendi başına bile anlam taşıyormuş. İnsanın ilkin kendine sorduğu, hepimizi kuşatan, herkesten bahsettiğine göre, hepimizi kuşatmasından bahsettiğine göre evrenseldir. Tüm insanlığı ilgilendiriyormuş. Şimdi bakalım, öze yönelik midir? Nelik varsa öze yöneliktir. Kökleri yaşamın içinde midir? Evet, felsefe yaşamdan kopuk değildir ama burada bir karşılaştırma yaptığında gündelik soruların daha çok pratik yaşamla ilgili olduğunu, felsefi soruların direkt pratik yaşamla ilgili olmadığını söyledi. Dolayısıyla buna ulaşamayız. Evrensel midir? Evet hocam, evrenseldir. Çünkü hepimizi ilgilendiriyor. 1 ve 3 neredesin? Değerli arkadaşım bakıyorum. E şıkkı yine bizim doğru cevabımızdır. Geçelim 13. sorumuza. 13. sorudayız ve 13. soruda yine klasik bir soru köküyle karşı karşıyayız. Bize demiş ki parçayı okuyun. Parçadan aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Parçaya bakıyoruz. Orta Çağ'da felsefe ve bilimsel çalışmalar gibi toplumsal düzenlemeler de dini kabuller doğrultusunda teolojinin çizdiği çerçevede gerçekleşmiştir. Yani bu dönemde her şey din merkezli olmuştur. Ancak bakın burada ayrılıyoruz. Ancak Rönesans'ta bu durum değişmeye başlamıştır. Tamamen terk edilmiş mi? Hayır, değişmeye başlamıştır. Bakalım nasıl değişmiş? Felsefe çerçevelerinde Antik Yunan birikiminin daha çok tanınmaya ve anlaşılmaya başlanmasıyla yapılan çalışmalar ve üretilen düşünsel ürünler akıl temelli olarak ortaya çıkmaya başlamış. O halde Rönesans'la ilgili elimizde bir bilgi var mı? Var. Akıl temelli çalışmaların ön plana çıktığını görüyoruz. Güzel, devam edelim. Örneğin Machiavelli devlet yönetiminin nasıl olması gerektiği konusunda görüş geliştirmiş, ulusal birliğin sağlanabileceği güçlü bir devletin mümkün olmasını güçlü prensin varlığına bağlamıştır. Yine aynı dönemde Hobbes'u görüyormuşuz. Hobbes ne diyor? İnsanların doğuştan bencil olduğunu, bu nedenle doğal durumda birbirine zarar verebildiklerini, bu zararı en aza indirmek için güçlü bir otoriteye gereksinim duyduklarını ve aralarında yaptıkları sözleşmeyle devleti kurduklarından bahsetmiş. Değerli arkadaşım, Rönesans'la birlikte ne dedik? Akıl temeli alınmış dedik. Ama ondan sonra dikkat ederseniz paragrafın rengi değişmeye başladı. Ne denildi? Tabi akla bağlı olarak sürekli devletten bahsedildi. İşte devlet nasıl olmalıdır? Devlet nasıl yapılandırmalıdır? Devlet nasıl ortaya çıkmıştır? O halde Rönesans'ta devletle, iktidarla, yönetimle ilgili bir tartışma var. Şıklara bakalım. A şıkkı Rönesans'ta hukuk felsefesi bir problem olarak karşımıza çıkmakta mıdır? Hocam hukuktan bahsetmedik. Değerli arkadaşım, hukuk, hak, adalet, devlet, yönetim, iktidar değil midir? Siyaset değil midir? Evet. O halde bu dönemde bir problem olarak karşımıza duruyor. Yani buna net olarak ulaşabiliriz. Sana devlet yönetim dememiş, devlet ya da iktidar dememiş, hukuk felsefesi şemsiyesi altına almış. Çünkü hukuk felsefesi bu dönemde tartışılmaktadır. Bu dönemde ütopyalar var, devlet var, devletin ortaya çıkışı var, demokrasi hareketleri var, işte krallıklara karşı bir başkaldırı var. Değerli arkadaşım, dolayısıyla buna ulaşabiliriz. Peki B şıkkında Orta Çağ'dan sonra devlet sistemleri güçlenmiştir ya da zayıflamıştır dedik mi? Demedik. Rönesans düşünürlerinin en fazla meşgul oldukları konu siyaset midir? Aslında sanat ve edebiyattır. Değildir hocam. Felsefe Orta Çağ'dan sonra en geniş konusuna mı ulaşmıştır? Değerli arkadaşım, 20. yüzyılda ulaşmıştır. Bu da yanlış bir bilgi. Orta Çağ felsefesi sonrası inanç felsefesinin konusu olmaktan çıkmış mıdır? Çıkmamıştır. Hala devam etmektedir. Hatta günümüzde bile tartışılmaktadır. Gelelim 14. sorumuza. Bu parçada 20. yüzyıl düşüncesine ilişkin vurgulanan özellik hangisidir? Bakalım. Geleneksel otoritelerin ve kilisenin insanlar üzerindeki baskılarının azalması, aydınlanma ve sonrasında yaşanan toplumsal, ekonomik ve siyasi olaylarla birlikte insanın özneleştiği, yani merkeze yerleştiği, akıl sahibi bir varlık olarak hem kendisini hem içinde bulunduğu yaşamı sorgulayan, kendi yasasını kendi oluşturan özgür bir profil olarak, yani özgür bir insan profili olarak ortaya çıkmıştır. Tamam, buraya kadar hangi görüşten bahsettiğini ya da neden bahsettiğini az çok anlamadık. Sadece 20. yüzyılda genel olarak ne yaptı anlattı hocam. Peki devam edelim. Özellikle çağdaş felsefe adı verilen 20. yüzyıl felsefesinin bazı yeni yaklaşımlarında bu profil açıkça görülmektedir. Bu dönemde özellikle bilime yönelik sorgulayıcı yaklaşımların olgu ve olayları nesnel ve mantıksal olarak betimleyen yeni yollar arayışına bulunduklarını söyleyebiliriz. Yani 20. yüzyıl felsefesinde yeni yollar, yeni yaklaşımlar, yeni akımlar, yeni bakış açıları ortaya çıkmıştır. O halde şıklara bakalım. A şıkkı, felsefe yeni yöntemler kazanmış mıdır? Evet, kazanmıştır. Nereden çıkarıyoruz? Bakın direkt son paragraftan çıkarıyoruz. Çünkü neymiş? Diyor ki bilime yönelik sorgulayıcı yaklaşımlarının olgu ve olayları nesnel mantıksal olarak betimleyen yeni yol arayışı. Yol nedir? Yöntemdir hocam. Yöntem olduğuna göre felsefe yeni bir yöntem kazanmış mıdır? Evet hocam. Cevap A şıkkı diyorum. Hadi sizin için diğer şıklara da bakalım. Felsefenin kurumsallaşmasından bahsetmedik ama gerçekten 20. yüzyılda felsefenin kurumsallaştığı ve dünyanın her yerine yayıldığı dönemdir. Ama parçada bundan bahsedilmemiş. Sembolik mantık çalışmaları bu dönemde yapılmış. Felsefi eserler bu dönemde çoğalmış. Hem de hiç olmadığı kadar felsefede uzmanlaşma bu dönemde olmuştur.
Ama bana ne diyor? Bu parçaya sadık kal diyor. Ben de parçaya sadık kaldım. A şıkkını buldum. Hadi gel nereye gidelim? 15. sorumuza gidelim. Ekrana getirdik. Hatta mümkünse biraz büyütelim. Evet, büyüttük ama kaydırdık. Şöyle güzel mi? Bence güzel. 15. soruda ne sormuş? Platon'un Devlet adlı eserinden alınan bu parçada aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir, ulaşılabilir, ulaşılabilir? Bunu iyi dinle çünkü gerçekten böyle bir soru gelecek. Hatta bir değil iki tane gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Hakikatin ve varlığın aydınlattığı şeye dayandığında ruh gerçeği kavrar ve bilgiye ulaşır. Ve aşikar bir şekilde düşünme gücüne sahip olur. Oysa karanlık ile karışmış olmakta olan ve geçen değişen dünyaya yukarıdan baktığında sadece salt sanıya sahip olur ve körleşir. Görüşleri kah şöyle kah böyle değiştirir ve akılsız yitirmiş izlenimi uyandırır. Hocam Platon varsa gitmen gereken yeri biliyorsun değil mi? Evet hocam biliyorum demeni isterim. Çünkü Platon'u gördüğün her yerde idealar ve nesneler dünyası ayrımına gitmen gerekiyor. İdealar gerçek bilgiyi bize verir ve buna akılla, zihinle ulaşırız. Nesneler dünyası ise duyuların dünyasıdır. Duyulara güvenemeyiz. Çünkü kah böyle olur, kah böyle olur. Yani bir gün beğeniriz, ertesi gün beğenmeyiz. Bir gün hoşlanırız, ertesi gün hoşlanmayız. Dolayısıyla bunun bilgisine kesin olarak güvenemeyiz. Kesinliğin bilgisini bize akıl verecektir, zihin verecektir. Şeffaflık ve kesinlik orada vardır. Şimdi bakalım neye ulaşabiliriz? İnsan zihni boş bir levhadır diyen kişi kimdir? Locke'un kendisidir. Ele gitsin, kendisi empiristtir. Platon'un kendisi rasyonalisttir. Peki nesnel dünya olgular yoluyla açıklanabilir. Bu pozitivizmin görüşü değil midir? Auguste Comte'un görüşü değil midir? Evet, ele gitsin. Akla dayanmayan bilgi tahminden, olasılıktan ibarettir. Gerçek doğru bilgi zihindedir, akıldadır dedik mi? Dedik hocam. Peki doğru bilgi doğrudan aracısız bir şekilde sezgiyle elde edilir diyen yaklaşım entüisyonizmdir. Dolayısıyla bunu da eleyelim. Duyu olmadan akıl boş, akıl olmadan duyu kördür diyen yaklaşım ise kritisizmdir. Güzel bir soruymuş. Burada bitirelim videomuzu. Umarım herkes 5'te 5 yapmıştır. Bir sonraki denemede görüşelim. Hoşça kalın.